Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte mahalle.
Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte top sektirme oynuyoruz. Top sektirme mi? Yok, mahalle tanıtma oynayacağız.
Evet.
Mahalle tanıtacağız size kısacası.
Bir de kendimizi tanıtacağız işte.
Bu arada ben Zeynep Kara soyadım.
Kara. Beni biliyorsunuz zaten, Mira Altay.
Mira Nur da diyoruz. Hira da diyor bazıları. Yoksa bazıları da Miroş diyor. Benim isimlerim bazıları
Zeynoş, Zeynep, Zehra.
Zep diyor bana abim. Yani Zep diyor. Zep.
Hadi başlayalım o zaman.
Mahalleyi tanıtmaya başlıyoruz. Bunu da çöpe atak. Şakaydı. Evet, ilk kim başlasın?
Sen, sen şöyle yapacaksın bak.
Arkadaşlar sen... Hı.
Şu yoksa kapatılıyor. Dur bekle bekle.
Gibi.
Beni çek beni. Bak voleybol şey yapacağım. Hayır öyle çekmeyeceksin.
Nasıl? Arkadaşlar bir dakika.
Böyle.
Böyle çekmiyor ki, ben çekiyorum böyle. Ben çıkıyorum.
Bak sen böyle duracaksın ya.
Hı hı.
Beni böyle çekecek. Hadi. Evet arkadaşlar, şu anlıkla başlayacağız. İlk öncelikle voleybol şeyini göstereyim size. Evet arkadaşlar, ilk gel bakalım. İlk başta
Kameraman benim arkadaşlar.
ilk başta şeyden başlıyoruz. Çiçeklerine top attığımızda şuradaki çiçeklerine kızıyorlar, bağırıyorlar.
Şu çiçekler arkadaşlar.
Şu biri.
Güzel ama.
Şu nalet, nalet. Çok kötü. Bir tane ağlayan çocuk var. Şimdi kankamın evine geldik. Evet arkadaşlar, burada iyi davranıyorlar. Burada da burası da bizim evimiz. Şimdi şimdi geldik. Burası biraz kızıyor.
Şöyle göstereyim.
Zeynep gel oraya. Burası da
Evet, evet. Ne? O yo olmadı. Anne ne yaparsın, olmadı. Şimdi ben de sıra al. Çek beni hadi.
Annem gitti işe.
Bu saatte mi? Evet. Başlayacağız şimdi. Gel.
Hayır, yarısından devam edeceğiz.
Ha, yarısından mı? Yarısı ben, yarısı oymuş arkadaşlar. Gelin bakalım.
Şu an kameranın da benim. Başla.
Hmm. Burası üç katlı. Göster şöyle.
Gösteriyorum.
Çok göstermiyorsun. Düzgün göster. Heh. Şurası.
Çok kötü.
Onu tanıtmasak da olur aslında. Çünkü hani kavga ettiğimiz bile oldu. Yani çok kötü bir ev. Gel.
Evet.
Burası.
Burada bir tane karşıladığımız motor var. Motosiklet miydi neydi?
Ama o tabii ki de bu evin değil, şu karşıdaki evin. Şimdi bu eve geçiyoruz tanıtımına, bu eve. Arkadaşlar bu gördüğünüz ev, gördüğünüz ev
Ay gördük de. <laughs>
şey çok arkadaşımızın evi aslında. Ve çok da bir zararı dokunmadı.
Burası da arkadaşımız da ama
Çok da faydalı dokunmadı yani. O yüzden onlar hakkında pek de bir şey diyemeyeceğim.
şimdi Hüseyinlere geldik.
Hüseyin değil yani, Hüseyin. Bana beni göster.
Hüseyin.
Arkadaşlar şunu bir dik tutuyor.
Hayır, evi de gösteriyorum.
Evet şimdi görüyorsunuz. Şu arkamda durduğu evde e,
Şöyle bir arabaları var.
bu bir arkadaşımın evi.
Beyaz. Benim de.
Bu onların arabası. Biraz aşağı inelim. Bu onların arabası. Bize iyi yani. Hiçbir zararları olmadı.
Şimdi buraya geçtik.
Faydaları bayağı oldu. Bu arkamda gördüğünüz evde çok
Hüseyin amcalarım.
çok hoş bir evde.
İkisi de aynı isimde.
Hep her, her zaman bizi kovuyor. Bizim oyun oynama hakkımız var arkadaşlar. Hakkımız var.
Yapı. Şimdi şu eve geldik.
Biz şu eve geldik.
Bizi bir tane karton karşılıyor.
Evde kartını aldıktan sonra
Şu şu arabada bu ikinci
evin kadın gösterme.
böyle.
Evet arkadaşlar böyle işte bu evde bize çok faydalı dokundu, Allah razı olsun.
Evet arkadaşlar.
Şimdi videomuz bitti mi zannettim, bitmedi.
He, neyse.
Şimdi insanların e, ismi değil de evet top sektirme yapalım ya da.
Hayır böyle şimdi top sektirme. Birim.
<coughs> Arkadaşlar bu arada bu videoyu hazırlıksız açtık. Çünkü annelerimiz çağırabilir, biliyorsunuz biz çocuğuz. Daha çocuğuz.
Bu on, on iki yaş, on üç mü?
on iki.
Ben de onum.
Tamam şimdi top sektirme oynuyorum.
Gel. Şimdi arkadaşlar öncelikle ben başlayacağım.
Yan, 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 yan. Yan, yan.
Ben başlayacağım. Beş. Şurada gidecek.
Ben de burada oturacağım. Ya da oturmayayım ya. Ben de size gözükeyim.
Ben çık. Çık. Bir. Ya. Ya.
Bir sektir. Ver.
İki.
Arkadaşlar bir sektirdi.
Arkadaşlar ben topla çok iyi değilim.
Şimdi baba pro. Evet, o top da çok iyi değil. Ben beş sektirdim. Keşke beş sektirdim.
Ben iki sektirdim. Şimdi ben. Şimdi
Daha çok şöyle yapan. Yani şöyle, şöyle.
birim yine. Yine birim.
Tamam mı arkadaşlar? Anladınız mı?
Şimdi başlıyoruz.
Başlayalım. <laughs> Demek ki yapma. <coughs> Beş tane. Beş tane yaptı.
Hayır.
Beş.
Sekiz.
Aa, uydurma, beş tane yaptım ben. Şimdi ben de.
Altı olsun mu?
Hayır beş.
Of çok güzel bir şey koktu.
Şu arkadaşlar mangal yapıyor. Keşke keşke keşke. Başlıyorum. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on.
Dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
On yaptı.
Şimdi bir daha yapıyorum.
<coughs> Kazandım.
Şimdi bir daha yapıyorum.
Bitirme lan. Sen.
Şunu bir tipini gösteririz arkadaşlar maymun.
Ee, sen de.
Ya bir dur ama.
Ver.
Ama <laughs> dur gitti be.
Ver. Ver şunu. İki, iki sektirdi bu arada. Hadi üç diyelim biz ona.
Hayır. Dört.
Tamam dört.
Sekiz.
Ben en son on sektirmiştim. Abartma. Burası şu an sekiz.
Hayır. Dur beştim. Altı, yedi, sekiz, dokuz.
Dokuz. Dokuz. Benim de ondan devam ediyorum. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on beş sektirdim.
Ben dokuz. Çekil önümden bakayım. Çocuğum.
On. On beş.
On beş, on altı.
On beş.
Aynısı.
Şimdi geçeceğim onu dostlar.
Willy, Willy.
On bir. Yani on beşe on bir eklersek yirmi altı ediyor.
On bir. Willy, Willy yapsana.
Anne, hayır.
Ben az önce yaptım. Willy, Willy. Kim geldi lan? At.
Yapayım.
Hayır.
Tamam. Çık. Ben de.
Arkadaşlar ben yirmi altı yaptım.
Kaçım ben? on beş. on yedi. Ya hayır ver.
on altı.
Ver ya, hile yapma ya. on yediyim bu arada.
on altı.
Elime değdi. on yediye.
on yediye yirmi altı. Evet. yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, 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 otuz dört, otuz dört. Bili bili.
on bir, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş.
yirmi beş. O zaman ben de şöyle yapacağım.
Tamam ya.
Tamam gel.
kırk üç, kırk dört, kırk bir.
Elime değdi tamam.
Tamam.
Dört.
Ay çok güzel bir şey koktu.
Geçti kokusu ya.
yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz.
Ve ben de otuz altı. Yok dördüm. Pardon. Bili bili. beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli üç, elli dört, elli altı, elli yedi, elli sekiz, altmış, altmış bir, altmış altı, altmış yetmiş.
Billi.
Arkadaşlar kırk dörtten yetmişe kadar geldim. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.
Çık. Böyle de başlanabiliyor bu arada.
Hayır. Böyle sadece.
Ya bitti.
Evet arkadaşlar videonun kaz videonun kazananı benim.
Zeynep.
Şimdi gidiyorum. Galibiyemi kutlayacağım. Gel videoyu kapatacağız. Videoyu kapatacağız gel.
Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Yoruma da yazın.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Efendim.
Bay bay.